Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Şimdi tabii ekranda benim hesabı görmüyorsunuz. Beta hesabımı görüyorsunuz. Arkadaşlar size yeni bir olaydan bahsedeceğim, göstereceğim. Biliyorsunuz bir nokta iki güncellemesinde, betasında, daha önce bir önceki betada size bir özellik göstermiştim ve bu özelliği daha sonradan da betadan kaldırmışlardı. bir nokta ikiden bahsediyorum. Şu an biliyorsunuz bir nokta üç betasındayız. Şimdi yeni güncelleme geldi bir nokta iki ve o özellik gelmemişti. Ve gelir diye bekledik arkadaşlar. Şimdi bir nokta üç betasındayız. Şöyle bakıyoruz, bu özellik burada yok. E peki bu olayın şeyi ne, manası ne? Arkadaşlar şimdi bu özellik geldi <laughs> ama nerede geldi veyahut da nasıl geldi onu göstereceğim. Yine bir haksızlık olayı var arkadaşlar. Şimdi ondan önce hemen birkaç soru cevaplayalım. Ondan sonra olayı size göstereceğim, anlatacağım yani. Aslında efsane bir özellik ama niye böyle bir şey yaptılar yine bilemiyorum. Ahmet Kızılboğa, ya kask gizlemenin nesi güzel? Öyle bir şey olursa kaskın ne anlamı kaldı? Çocuk oyuncağı gibi olacak resmen, çok saçma demiş. Abicim kask gizleme sana kalmış. İstersen gizlersin, istemezsen gizlemezsin. Seçenekli. Ve rakip zaten senin kaskını her halükarda görüyor. Yani sen gizlesen de görüyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Sadece o senin için. Belki kıyafetin güzeldir. Kaskın yoktur veya da kaskı takmak istemiyorsundur. O şekilde devam edersin. Lili T H merhabalar, soru: hastalık modu tekrar gelir mi? Gelirse bu sefer kalıcı olur mu acaba? Şimdi gelir mi e, bilmiyorum ama şu gelse çok güzel olur. Zombi modu normal olarak böyle oda kurduğumuz, işte mesela diyelim dört versus doksan altı herkesi toplayıp onların zombi olduğu, işte bizim onlara karşı oynadığımız bir modun gelmesi lazım. P C P U B G'de bu vardı biliyorsunuz. Şuur Müzik abi soru: piramit modu tekrar gelir mi? Lütfen al. Ya piramit modu gelir mi bilmiyorum ama gelmese bile ona benzer bir mod gelir. Böyle havada uçan kaçan böyle yapılar olur. Yine oralara çıkarız. Biliyorsunuz dün çekmiştim piramit versus canavar modu diye Çin versiyonundakini. E, ona benzer bir şeyler gelebilir diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar hemen global hesaba geçiyorum. Olayı size gösteriyorum. Evet arkadaşlar şimdi normal hesabıma giriş yaptım, tamam mı? Şuraya gelince bakıyorum, az önce beta'da göstermiştim. Ekstra bir şey var mı? Yok. Allah Allah. Şimdi benim şurada bir, bir tane daha hesabım var. Görüyor musunuz? I N T V Rustur K R. Kore hesabı. Biz bununla da maç atabiliyoruz yani, biliyorsunuz. Kore hesabı da farklı bir şey değil. Sadece sandıkları, bazen de şu etkinlik kısmı farklı. Yoksa harita kısmı aynı. Şimdi hemen öbür hesabıma geçeceğim. O hesabım da açık şu an arkadaşlar. Şu an gördünüz. Burada da sadece Kendi hesabım arkadaş. Görüyorsunuz abi. Haritalara bakarsanız yani aynı yani. Farklı bir P U B G değil bu zaten. Bunu biliyorsunuz. Abi şimdi burada burayı tıklayınca burada bir şey var. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Bizde olmayan bir şey. Abi bu bir nokta iki güncellemesinin betasında vardı. Sonra bir ara kalktı yani betadan. bir nokta iki güncellemesi geldi şu an oynadığımız ama yok. Ama şimdi Kore P U B G'de var. E bir nokta üç güncellemesinin betasında da yok. Az önce gösterdim. Şimdi arkadaşlar buradaki olayı anlatacağım size. Ya efsane bir özellik aslında bu. Yani böyle bir özellik çok önceden gelseydi güzel olurdu. Şimdi burayı tıkladığımızda arkadaşlar gizlilik, işte meşgul, müsait, bir de bu normal istersen yani müsait mi işte meşgul mü belli değil ama istek atabilirsin yani. Böyle bir şey var. Şimdi ben bu arkadaşa normalde yani benim diğer hesaba şöyle yaptığımda mesela ana hesaptan göstereyim. Şöyle atalım abi. İsteğimizi atıyoruz, tamam mı? Ben diğer hesaptan da kabul edeyim. Gördüğünüz gibi lobiye geçiş yaptık değil mi? Bunda bir sıkıntı yok. Ama şimdi mesela oradan çıksın diğer hesap. Hemen diğer hesabı ekrana alıyorum abi. Mesela burada gizliyi aldık. Tamamdır. Burası ne oldu? Böyle gizlendi. E ben benim arkadaşımı görüyorum yani kendi ana hesabımı. E şimdi ana hesabın olduğu yere bakalım. Görüyor musunuz abi? beş dakika önce e, şeydi diyor. Yani online'dı diyor. Ben beş dakika önce de bir öncekinde girmiştim arkadaşlar. Yani şu anki değil. Ve offline gözüküyor şu an. Ve bu adama istek atamıyorsunuz ama online normalde. Çok garip değil mi sizce? Değişik. Şimdi şöyle bir şey daha var. En sonunda bir şey daha test edeceğiz. Şimdi bunu online'dan bunu alalım. Hemen dur ekranda orayı göstereyim arkadaşlar. Online kısımdan şimdi buna geçiş yaptık. Meşgule. Ana hesaptan bir bakalım. Ne yazıyor? Gözüküyor. Burada meşgul yazıyor. Ve istek atamıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? E şimdi bunu bir hemen diğer hesaba geçelim. Meşgul de değiştirelim. Bir dakika, bu hemen diğer hesabımızdan. Meşgulü de arkadaşlar bunu yapalım. Şimdi ne göz- gözükecek orada? Bakalım.
Şimdi de müsait diyor. İstek atabilirsin diyor. Tamam, atalım abi bakalım. Geliyor mu istek? Geliyor. Tamam, oradan da kabul ediyoruz. Tamam. Çıkış yapalım yine. E gelelim yine diğer hesabımıza. Orada bir tane de en üstte bir olay var. Buna geldik. Bizde nasıl gözüküyor? Bizde de hiçbir şey ya uygun yazıyor yanında da. Yani müsait var, uygun var. Şimdi müsait de maça girebilir, uygun da belki girebilir gibi bir şey oluyor herhalde anladığım kadarıyla. Şimdi arkadaşlar şunu yapacağız. Benim diğer hesabı gizliye alacağım. Gizliden bana istek atacağım. Bakalım ne gözükecek. Merak ediyorum. Şimdi burada gözüküyoruz değil mi? Al bunu gizliye. Aldık. Şimdi bu hesap normalde diğer tarafta gözükmüyor arkadaşlar. Bunu az önce gösterdim. Ha, bir daha bir daha göstereyim. Böyle bakın abi. üç kişiyiz. Gördünüz mü? Gözükmüyor. yedi dakika önce oyundaydı diyor. Tamam. Şimdi oradan buraya istek atacağım. Şöyle şuradan bir isteğimizi gönderelim. Bir dakika. Gönderdim abi isteği. İstek geldi. Kabul ediyorum. Şimdi bak aynı yerdeyiz. Ben nasıl gözükeceğim şimdi? Bir dakika. Onun hesabı mesela bu adam hala şeyde gözüküyor. Offline gözüküyor bak. Maçta da yazmıyor. Görüyor musunuz onda? Daha doğrusu ha şeyinde. Şimdi şuraya gelince onun hesapta maçtayız. <laughs> Abi çok garip değil mi ya? Yani adam offline maç atıyor yani. Düşün. Yani offline biriyle şu an maç atıyoruz. Normalde offline değil ama görünürde. Mesela birinde oynamak istemiyor. Bu şekilde adam başkalarıyla maç atabiliyor. Abi efsane bir özellik bu ya. Niye bize gelmedi abi? Şimdi kapatalım. Niye bize gelmedi ya? Çok değişik bir şey ya. Yorumlara gençler fikirlerinizi yazın abi ya. Yani önümüzdeki günlerde umarım gelir. Yani kesinlikle gelmesi gereken bir özellik. Ama şu an Kore P U B G'de var ama şurada arkadaşlar Kore P U B G'de de şu etkinlikler var ya. Yani böyle etkinliği, Kore etkinlikleri olan da bazılarında şu etkinlik gözükmüyor arkadaşlar. Ondan dolayı onlarda gözükmüyor. Onu da söyleyeyim. Sadece etkinliği olan Kore P U B G'lerde. Gençler. Mesela şunu yapalım. Bak mesela ben bu hesaptan çıkayım. Diğer Kore hesabıma giriş yapayım arkadaşlar. Bir saniye hemen onu da göstereceğim. Hani orada gözükmüyor filan. Hala adam Ben de offline ya. <laughs> Neyse ben şuradan çıkıyorum şimdi. Buradan çıktık. Abi diğerinde hemen diğer e, Kore P U B G'yi açayım. Şuradan bir ayarlardan, settings'ten çıkış yapalım. Çıktık abi. E, şuradan girişimizi yapalım hemen. Mesela di-, benim diğer hesapta gençler şey gözükmüyor yani. Etkinlik gözükmüyor. Abi çok garip ya. Yani niye böyle yapıyorlar anlamıyorum. Hani şeyleri anlarız, diğer şeyleri anlarız da. Ignore diyelim. Mesela şimdi benim diğer hesaba geçtim arkadaşlar. Bu da benim diğer hesap. Gördüğünüz gibi buradayım. Ve bu yok. Görüyorsunuz değil mi? Bu da Kore P U B G. Başka bir şey değil yani. J K yazmışım yani. Japon Kore diye. Bu da benim Kore P U B G hesabım. Ama bunda yok o özellik. Değişik. Bu arada Kore P U B G'de de şey verdiler böyle. Royal Pass elbisesi verdiler üç günlük. Enteresan yani. Bizde yok. <laughs> Arkadaşlar video bu şekilde. Yorumlara fikirlerinizi yazın abi. Çok merak ediyorum. Ee, yani niye böyle yaptılar? Umarım en yakın zamanda gelir, birkaç günde. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.